İsrail 1948'de kurulmuş bir devlet. 1948'den önce o devlette de bir İsrail diye bir devlet yok. Bir şekilde Osmanlı ülkesi, Osmanlı ülkesinden sonra İngilizler tarafından işgal edilmiş. 48'e kadar İngiliz yönetiminde kalmış. İngilizler çekildikten sonra da orada bir Yahudi devleti kurulmuş. Yahudi devleti Batı'nın da desteğiyle kuruldu. Niye Batı'nın desteğiyle kuruldu? İkinci Dünya Savaşı sürecinde bunlar Yahudi toplumuna bir soykırım uyguladılar. Bu soykırım uygulayaraktan da o ulusu mağdur hale getirdiler. Mazlum hale getirdiler. Dolayısıyla mağdur olmuş bir millete bir kendi kusurlarını da örtmek için bir toprak hediye etmek istediler. Bunu da bu İslam coğrafyasından bu Filistin topraklarını İsrail'e vererekten bir devlet kurdular. Kendilerinin soykırımı yaptıkları bir suçtu. İkinci suçları, hataları da bir başka boş toprak değildi. Yaşayan insanları silah zoruyla, terörle, tehditle bir devleti kurdular. Şimdi Batı'da İsrail ne yaparsa yapsın, bunların sicillerinde bu Yahudi düşmanlığı, soykırım suçu var ya, onları hafızalarından çıkarabilmeleri mümkün değil. Dolayısıyla İsrail'in yanlış eğer söylerlerse yanlış yaptığını söyleyemiyorlar. Yanlış yaptığını söylerlerse de Batı'da oluşan antisemitizm, yani Yahudi düşmanlığı suçlaması var. Bu Batı'daki en büyük suçlamalardan birisi. Bir adama katil demişsin, hırsız demişsin, o kadar önemli değil. Toplumdan dışlanmaz, normal bir insan kusuru olarak görülür, adi cürümlerden göre. Ama antisemitist, yani Yahudi düşmanlığı olduğunuzdan toplumdan dışlanırsınız. Mesleğinden dışarı konulur. Tek bir soru bile biliyorsun, Beyaz Saray'da bile bir soru sormuştu İsrail'le ilgili. Hanım hanım çok kıdemli bir şey, muhabir hemen dışarı konuldu. İşte yayınlarda gördünüz, CNN'deki hanım bir tepeden yayın yaparken canlı yayın. Burada bağırıyorlar, aman kötü bir söz söyleme yoksa sizin hakkında kötü olur diyerekten. Burada da insan artık şey diyor, nedir o? Çirkin bir hareket diyor. Bunun üzerine bile buna dayanamadılar. O hanımefendiyi aldılar, Moskova'ya görevlendirdiler. Dolayısıyla İsrail'e bu dünyada tek kötü söz söyleyebilen yok. Batı, çünkü şu anda dünyada hegemonik güçler onlar. Hegemonyayı onlar kurmuşlar ve Amerika onların lideri. Bunlar da birisi söylerse hemen antisemitist diye suçlanırlar. Büyük bir basın güçleri var. Artı finansal güçleri var. Siyasetçiler yeniden seçilebilmeleri için basını kendilerine saldırmamaları lazım. Mali kaynaklara ulaşılabilmesi lazım. Bu kriterlerin hepsi üst üste, bir de geçmişteki soykırım suçlamasını koyduğunuzda İsrail ne yaparsa yapsın hiç kimse sesini çıkarmıyor. Bundan sonra bu olay tamamıyla kendisi devam eder. Yani İsrail'in insafına bırakılmıştır. Batı'nın yapabileceği hiçbir şey yoktur. Muhakkak ki biz de biliyoruz ki mevcut Amerikan yönetiminin bu Orta Doğu'da barış istediğine biz de inanıyoruz yani.
Ancak istemek yetmiyor. Sonuçta elini uzatması gereken İsrail. İsrail'i bu elini uzatmaya zorlamak lazım. Ve İsrail'in şu anki yönetimi, Netanyahu yönetimi eski liberal demokratlardan sağcılara, aşırı sağcı bir yönetimin temsilcisi olarak gelmiş. Yani Filistin devletinin kurulmaması için azmetmiş olanlar şu anda iktidardalar. Şimdi bunlarla birlikte iki bağımsız devletin yan yana yaşaması, Birleşmiş Milletler'in biliyorsun 67 sınırlarına çekilmesi lazım. İsrail 67 sınırlarında Filistin'le İsrail iki bağımsız devlet yan yana yaşaması lazım. Ancak Birleşmiş Güvenlik Konseyi'nde böyle kararı olmasına rağmen İsrail hiçbirisine uymuyor. Uyduracak güç de yok. Uluslararası sözleşmeler kendiniz uyarsanız uyarsınız. Yoksa uluslararası bir güç yok. Hele de Amerika'da yanındayız. Amerika'da da muhakkak ki mevcut yönetim şu anda Orta Doğu'da bir barış istese de İsrail'in oradaki ekonomik gücü, finansal gücü ve bir dediği gibi antisemitizm propagandasıyla herkesi sindirmiş durumdalar. Peki çare nedir? Çare şu anda İsrail içindeki ehli insaf sahibi, adil olan, çünkü birçok ben de okuyorum, Yahudi kuruluşları İsrail'in bu yaptığının doğru olmadığını. Bakın artık en son Birleşmiş Milletler gözlemcisi gelip oradan oradaki durumu anlatırken ağlıyor. Yani sözleri ifade edecek bir kelimelerin yetersiz kaldığı durumlar var ya. Yani o mevcut durumu ifade edecek söz bulamıyor. Kelimelerin kifayetsiz olduğunu görüyor. O halde ne yapmaz? İşte o acizliğin karşısında var olmanın dayanılmaz hafifliği deniyor ya. Bir insan var ama bir haksızlığı engelleyemiyor. Onun karşısında işte gözyaşıyla cevap veriyor. O halde tek ki artık bunu durduracak İsrail'in içinden, dışarıdan durduracak hiçbir şey yok. Neden? İslam dünyasını görüyorsun. Suriye kendi içinde parçalanmış. Irak kendi içinde parçalanmış. Mısır demokratik bir seçimle başa gelmiş bir iktidarı yine işbirlikçileriyle birlikte adeta İsrail'e de, yani Refah kapısı açıktı. Refah kapısını açan bir iktidarı götürdüler. İsrail'in istediği gibi Refah kapısını kapatan bir iktidarı yine başa getirdiler. Dolayısıyla onun devamını istiyorlar. Mısır'ın problemi öyle. İşte Libya'nın problemi öyle. Yani İslam dünyasının, Pakistan'ın terörle mücadelesi var. Bangladeş'in öyle. Zaten fakirlik de var. Dolayısıyla bu İslam coğrafyasında tek başı dik, alnı açık, her gördüğünü söyleyen tek ülke Türkiye. Bu böyle devam edecek. Bunun yolu bir Filistinlerin kendini savunması. Çünkü şu ana kadar 1000'in üzerinde insan öldü. Ama İsrail'den de ölen var. İsrail'in o ölen sayısı 50'dir, 100'dür. Kendilerinin açıkladığı 50-60 civarı. Ancak Filistinli yetkililerin açıkladıkları rakam 100'ün üzerinde bir rakam. Dolayısıyla İsrail'in kayıpları arttıkça İsrail ateşkesi kendisi isteyecektir. O zaman bir barış olur. Birinci husus, demek ki sabırla mücadeleye devam.
İkinci husus, İsrail'in içindeki ehli insaf sahibi insanların bu yapılanın doğru olmadığını, uluslararası toplum nezdinde itibar kaybına uğradıklarını, bakın Güney Amerika'daki iki devlet şu anda büyükelçiliklerini çekti. Hem Peru çekti, hem Şili çekti. Bolivya burayı terörist devlet diye ilan etti. Dolayısıyla Latin Amerika'daki en azından ehli insaf sahibi yönetimler bu yapılanın doğru olmadığını, bir terörist devlet eylemi olduğunu söylediler. Nihai umut uluslararası baskının artması. Batı'dan böyle bir baskı gelebilmesi mümkün değil. O halde işte Latin Amerika'yı Batı'dan biraz daha farklı bakış açısına sahip olan ülkeler artı bir de İsrail'in içindeki ehli insaf sahibi Yahudiler. Genelleştirmek lazım. Bunlardan da insaf sahibi olanları vardır. Kendi yöneticilerine seslerini gür çıkarırlarsa, kendi yöneticilerine bu yapılanın doğru olmadığını söylerlerse Orta Doğu'da bir ateşkes, kalıcı ateşkes, sürdürülebilir bir ateşkes sağlanır diye düşünüyoruz. Allah Filistinlerin yardımcısı olsun.
Amin.
Bakın güçle kuvvetle hiçbir kimse varlığını sürdüremez. Ormanların kralı aslandır, gücüyledir. Herkes şimdi, aslanlar şimdi koruma altında. Tek başına güç sahibi olmak neslin devamının büyümesine yetmiyor yani. İlahi düzen kurmuş. Haktan, hukuktan, adaletten ayrılmamak lazım. Dolayısıyla da küfür ile devlet olur ama zulm ile devlet olmaz. İsrail'in bu gidişinin bir gideceği nokta yoktur. NATO toplantısında biliyorsunuz Türkiye olarak İsrail'in NATO tatbikatlarına katılmasının hepsine biz blokaj uyguluyoruz. Veto ediyoruz. İsrail hiçbir NATO tatbikatına katılamaz diyor. Birçok Batı ülkesi gelip diyor ki İsrail bize dost. Dolayısıyla bu vetonuzu kaldırın. Partnership, ortaklıklar dosyası diye. Yani sadece bir İsrail de değil. Bunun adına İsveç de var. İsveç NATO ülkesi değil ama partner. İşte İsrail de bir partner, yani ortak. Kuveyt de ortak. Daha birçok ülke var. Hepsini bir aradan getiriyorlar ki geçsin diye. Türkiye'nin üzerinde baskı yaratmak. O zaman diyoruz ki yok, İsrail ayrı, geri kalanlarına biz evet diyelim. Onlar da yapmıyorlar, ayırmıyorlar hep beraber diyerekten. Dedim siz İsrail'in dostu değilsiniz. İsrail'in dostu olsaydınız İsrail'in yanlış yaptığını söylerdiniz. Çünkü dostu olan aynaya ihtiyacı olmaz derler. Eğer siz bunların neden ayna işte sizin kusurunuzu gösterir. Ama bir dostunuz varsa aynaya da gerek yok. İşte kravatınızı düzeltin, gömleğinizi düzeltin, işte dostunuz bunu söyler. Tamam. Siz İsrail'e yanlış yaptığını söylemiyorsunuz. Dolayısıyla İsrail'in dostu değilsiniz. Şu anda batılı ülkeler bu İsrail'e her yaptığı şeye seslerini çıkarmayarak İsrail'e iyilik de yapmıyorlar. İsrail'e kötülük yapıyorlar. Dolayısıyla iki kötülükten de bir, iki yanlıştan bir doğru çıkmaz gibi iki kötülükten de bir iyilik çıkmaz diyoruz. Allah Filistinli kardeşlerimizin yardımcısı olsun. Ama gelecek sabredenlerdedir. Men sabere zafere diye güzel bir söz var. Kim sabrederse zafer onundur. Zafer nedir? Zafer de barıştır. En büyük zafer barıştır. İnşallah Filistinliler o barış dolu, özgür bir Filistin'e kavuşacaklardır. Allah